Korsanlar tarafından kaçırılan Jül Sezar'ın şaşırtıcı intikam hikayesi. yirmi beş yaşındaki Jül Sezar, eğitim almak için Rodos'a gitmek üzere yola çıktı. Ancak Ege Denizi'nde korsanlar tarafından kaçırıldı ve fidye için esir tutuldu. Sezar, istenen fidye miktarını az bulup fidyeyi artırmalarını söyledi. Ayrıca Jül Sezar, esaret süresince korsanlarla dostça ilişkiler kurarak vakit geçirdi. Onlara serbest kalınca hepsini idam ettireceğini söyledi ama korsanlar ciddiye almadı. Fidye ödendikten sonra serbest kalan Sezar, hemen bir filo kurarak korsanların peşine düştü. Korsanları yakalayıp idam ettiren Sezar, böylece onlara verdiği sözü yerine getirdi.